Otokoç Fiat Antalya'dan satış danışmanınız Aybars ben. Bugün sizlere Fiat Doblo Easy Paket aracımızı tanıtacağım. Tarafını incelediğimizde full led farlarımız, yeni nesil bir Fiat panjurumuz, nostaljik hava katan Fiat amblemimizle beraber daha şık ve daha gösterişli gözükmektedir. Easy paketle de 15 inç jant kapakları beraber sunulmaktadır. Bagajını incelediğimizde ilk etapta 775 litrelik bir bagaj kapasitesi sunmasına karşılık panzotunu kaldırdığımızda 1355 litrelik daha geniş bir bagaj hacmi sunmaktadır. Bu sayede hem geniş aile yolculuklarında hem de ticari kullanımlarda size daha ferah bir alan sağlamaktadır. Aracın içerisini beraber incelediğimizde yeni nesil bir Fiat direksiyonumuz, direksiyondan kumanda edilebilen hız sabitleme, hız limitleme tuşlarımız ve radyonun frekansını ve ses açıp kapamasını ayarlayabileceğimiz sesli komut tuşlarımızla beraber artık direksiyonumuz çok daha teknolojik ve çok daha özellik barındırıyor. Ana kadranımıza geldiğimizde dijital bir gösterge paneli sunulan ve birçok menüye kendi arasından geçiş yapabileceğimiz bir üniteye sahip. Orta konsoluna bilgi eğlence sistemine geldiğimiz takdirde 10 inçlik büyük ekranıyla beraber size kablosuz Android Auto, Apple CarPlay desteği sunan bir ekranımız vardır. Aracımızda standart olarak şerit takip, çarpışma önleyici sistemlerimiz, trafik ışık ve levha algılayıcılarımızla beraber güvenliğinizi de üst seviyeye çıkartmış durumdayız. Fiat Doblo'nun Nisan ayına özel 0% kredi avantajları veya nakit indirimlerinden faydalanabilmeniz için Otokoç Fiat Antalya showroomlarına davetlisiniz.